bir, iki, üç, go. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yeşil, Yeşil Tepelerde birazcık daha gittim ben. Çünkü birazcık daha şey yani. Nasıl desem bilmiyorum yani. İşte on birden dokuzda kalmıştık. iki bölüm gittim zaten. Ve beş canım gitmiş. Aa işte arkadaşlar hep burada takıldım. Aha gitti. İşte arkadaşlar hep böyle oldu. dört kere denedim bitti. Hadi. Hayır. Hayır, ramak kalmıştı. Şimdi ben çok güzel atladım. Oh yeah. Gel sen. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ay nasıl? Yalnız arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Oy. Oy ne gittim. Ama az kalsın alamıyordum. Az kalsın alamıyordum da ya. Hayır gitme bensiz. Dur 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 dur. Oy no. üç bin kere döndüm. Hadi bakayım. Aa, ah attık aşağı. Ana onu alamayacağız. Neyse bir tanesi boşa gitti. Aha arkadaşlar. Başardım. Bir kalbin daha gitmesine izin veremezdim. Üç kalbim kaldı zaten. Buna boss'u öldürmem lazım. Oy birazcık uçtum ama. Sorun değil. Şimdi şuradan. Oy ne vurdum ama. Şimdi. Aa ama havada boğuldum saymam. Hadi değme. Süper. Şimdi bunu denize atmak lazım. Tamamdır. Ya çık ya çık çık. İşte bu çok zor. Bakın buradan gitmiyor ya, ne kadar zor. Aha. Hayır sen gitme, sana ihtiyacım var. Bana ne? Hayır gitme. Gidiyoruz. Hadi bakayım. Süper. Arkadaşlar aslında burası çok zor biliyor musunuz? Oy! Bir kere ben bir kere vurdum. Şöyle. Buradan galiba ha. Hayır. Sen geri dönme şansımız var. Ve artık buradan atlarız. Aynen.
Hadi. Oy. Ben suyu yapamıyorum. Aa işte arkadaşlar. Benim en beceriksiz olduğum bölüme geldik. Bakın. Oy ne durdurdum. Arkadaşlar artık böyle gideceğim. Oy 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 oy. Şöyle önce şunu devirelim.
Hatta sonra durmuştu.
Hadi güzel devrildin. Aha. Şunu al. Hmm, öleceksin. Gideceksin. Heh. Oy. Göz göze geldiğimiz gibi öldü. Arkadaşlar buraları çok zor. Ve boss. Gel ya ben senin. Aha ben senin olayını biliyorum. Aha. Arkadaşlar bunun belirli noktaları var. Kafanıza düşmemeniz lazım. Ve bir kalbin kalan arkadaşlar buna bulaşmamalı. Süper. Birisi gitti. Son birisi daha gitti.
Aa, sen ben Sermin'i zannettim.
Ay.
Sen de kimsin?
Arkadaşlar şimdi çok zor olacak.
Aa, tam ne yapıyorsun?
Hayır.
İyisin ha.
Ha arkadaşlar üçüncü kalbe gelince bir daha uçabiliyor musunuz?
Vallahi iyiyim ben.
Ama ya en baştan neyse.
Ya biz davetiye geçen hafta şey vardı. Efe'nin annesinin e, duası vardı burada.
En azından üç tane kalbim var.
Evde. He.
Şimdi biraz daha zor.
Sen ne zaman nerede nerede davetiye getireceğim.
Bakın ikilerim sağ soldan. Birisi boss'un yanına birisi gelmiyor. Tamam süper.
Olur tabii ya davet.
Tamam tam ortada durun. Gördünüz mü? Kenardan geçeni bir tane çatlatın. Öbürkü de size vurmasın. Aa, arkadaşlar.
Sen nasıl ablacığım nasılsın?
Arkadaşlar.
İyiyim vallahi ben de davetiyenizi getireceğim de sizi nerede bulsam acaba diye düşünüyorum.
Burada bekleyelim. Burada bitmesin yani video. Bu ne ya? on beş dakikada beklemek istemiyorum.
Yok bu sene değilim. Perşembe günü geleceğim ben size.
Bu ne ya?
Ha.
Bakalım ayarlarla bir oynayalım.
Aa, ama Yavuz'u davetiyem bile var kız hazır. Herkese dağıttım bir sen yoktun yazlıkta o yüzden veremedim sana.
Kumandalar standart. Daha fazla ayar diyoruz.
Ne bileyim öyle de ayıp olur diye düşündüm ya. Vallahi.
Neyse.
Ha. Tamam.
Arkadaşlar aa. Bu ne?
Aynen aynen öyle.
Aa.
Sen ne zaman gideceksin yazda? Perşembe, çarşamba, perşembe?
Ay bir puan kırıyorum. Çok zor oyun.
Ha, ha, ha.
Aslında kırmızı domatesi lazım.
Döneceğiniz mi kalacaksınız mı?
Aa, F G K'ye gireceğiz. Arkadaşlar.